Herkese merhabalar ve kanalıma tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugün video yapmak gibi bir düşünce yoktu aslında aklımda. Hızlı hızlı işimi bitireyim istiyordum ama dedim ki bunu neden sizinle paylaşmayayım. Biraz yavaş olur, biraz zaman alır ama hep birlikte yapmış oluruz diye düşündüm. Ben bugün kahve köşemi yenileyeceğim. Daha önceki halini hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Eski vloglarda vardı. Şuraya bir yere koyayım şimdi. Çok daha küçük, çok daha minimal bir kahve köşemiz vardı. Çünkü biliyorsunuz ki bizim mutfağımız çok küçük ve salonumuzdan buradan mutfağa giriliyor. Bir de dışarıda bir kapısı var. Kapının girişinde sağda kalıyor. Oraya buzdolabını çektik. Buzdolabının olduğu eski yere de şimdi bir kahve köşesi yapmayı planlıyorum. Orayı büyütmek istiyoruz. Çünkü mutfağa giriş sadece buradan olacak artık. Kapıyı kapattık. Çünkü dediğim gibi mutfağımız küçük, evimiz küçük olduğu için yaptırabileceğimiz herhangi bir şey yoktu. Trendyol'dan bulduğum raflar, başka sitelerden almış olduğum ürünlerle birlikte güzel bir Pinterest kahve köşesi hazırlamayı ümit ediyorum. Uzun zamandır istediğim ve beklediğim bir şeydi bu. Daha önce bu kahve köşesini yaparken sipariş ettiğim rafları doğru ölçemediğim için yine ara ara görüntüleri buraya ekleyeceğim. Çok daha küçük ve minnoş bir kahve köşesi olmuştu. Şimdi bir de bizim evimizin duvarları yanlış hatırlamıyorsam beton. Her bina öyle biliyorum ama bu daha farklı sanıyorum. O yüzden normal bir matkapla delinmiyor. Beton delici bir matkap gerekiyor. O yüzden de hiçbir şey delemiyorduk. Perde takarken bile zorlanıyorduk. Çünkü bizim perdelerimiz rustik, tavanı değil duvara delerek takılabilen bir perde sistemimiz var. Yeni bir de matkap aldığımız için artık kolay kolay duvarları delip güzel şeyler yerleştirebiliriz diye düşünüyorum. Birçok aksesuar aldım. Hepsi bekliyorlar. Gelen kargolar bekliyor. Biz evde yokken Mustafa aldı kargoları, çok sağ olsun. Şimdi duvar delme kısmına geçene kadar, çünkü o makineyi kullanmak biraz daha zor. Orada Hüseyin'den yardım isteyeceğim. Dolapları vesaire birlikte yapalım. Birlikte kurulumunu gerçekleştirelim yapabildiğimiz kadar. Zaten çok ucuza mal oldu gibi bir şey oldu. 1500 liraya almış olduğum her şeyi tamamen almış oldum. Şu anki ekonomide çok iyi çünkü iki tane raf, bir dolap yetmiyordu makinenin ölçüsüne, derinliğine göre. İki tane alıp birleştireceğiz şimdi. Cırtlayacağız onları birbirine. Şu anki ekonomide çok çok iyi denk getirdiğimizi düşünüyorum. O zaman başlayalım birlikte, bakalım nasıl olacak. Sanıyorum bu dolap. Açıyı değiştirip sizin de beni görebileceğiniz bir şekilde dolabı kurmaya başlayalım. Sanırım böyle oldu. Çok iyi oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Ben tam görünmüyorum ama en azından kutunun da bir kısmı görünüyor. Birlikte açalım. Ara ara açıyı değiştirerek ben yine zaten size çekim yaparım.
Bir tane gelmiş bunda.
Ne?
Dolaptan. Ben iki tane sipariş etmiştim.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. Please don't talk about me when I'm gone.
Evet, şimdi şöyle bir şey oldu. <laughs> Ben size bir 3 gün öncesinde falan bıraktım. Videoda rafları montaj kısmını yaparken de kameranın şarjı bitmişti. Dolabı açtım. Kahve makinesini koyacağımı söylediğim şeyi. Bir tane gelmiş. Yanlışlıkla bir tane yollamışlar. Size söylediğim gibi ben ondan 2 tane almıştım. Çünkü bir tanesinde kahve makinesinin derinliğine uygun değildi. Çok da pahalı bir şey almak istemiyorum. Çünkü ileride daha büyük bir mutfağımız olursa ya da mutfağımızı yaptırırsak masraf etmiş olmak istemedim açıkçası. Çünkü çok dar bir alan. Oraya herhangi bir şey yaptırmak istediğimde şu an 3-5 bin lirayı bulabiliyor. Herhangi bir dolap almaya çalıştığımda ölçüsünü tutturamıyorum. O yüzden hem çok masraf yapmamak adına hem de daha uygun fiyata güzel bir şey çıkarmak adına iki tane almıştım. Aynı dolaptan, çok konuştum şu an farkındayım. O dolabın biri gelmemişti. Ben yine de bir tanesini kurmuştum. Hani en azından oradaki dağınıklığı toparlasın o dolap gelene kadar diye. Sağ olsun Trendyol çok ilgilendi bu konuda bizimle ve satıcımız da çok ilgiliydi. Satıcının adını şu an hatırlamıyorum ama şuraya bir yere koyarım. Hemen gönderdiler. Onu da kurduk, hazırladık. Sadece şu anda yerleştirmesi kaldı. Ben tabii büyük makinaları, mikrodalgayı vesaire Hüseyin'e koydurturdum. O şimdi arabayla ilgili birkaç işi vardı. Dışarıya çıktı çünkü ben taşıyamayabiliyorum. Ve tam yerine yerleştirmek zor olabilirdi benim için. Kendi başıma taşırım, elbette taşırım yani ama mikrodalgayı yerleştirip bir yandan da fişini takmak tek başıma zor olacaktı. Hüseyin'den yardım istedim. Mikrodalgayı da oraya yerleştirmem gerekiyordu çünkü. Ay çok hızlı konuştum. Şimdi sizinle hem rafları düzenleyeceğiz hem duvara birkaç tablo almıştım. Onları çift taraflı bantla yapıştırmayı düşünüyorum. Hüseyin tutar çünkü hafif dedi. Boşuna delmeyelim duvarları dedi. Birkaç düzenlemeyi birlikte yapacağız şimdi. Yani bana kızmayın. Neden bunları çekmedin bize diye, kameranın şarjı bitmişti rafı kurduğum zaman. Şimdi sizi oraya bir yere yerleştireyim. Birlikte rafları düzenleyelim. Burası benim eski kahve köşemdi biliyorsunuz. Burada küçük filtre kahve makinemi koyduğum küçük bir sehpam vardı. Ve üzerinde de iki tane raf vardı ama bizim bu duvarlarımızı delmemiz çok zor oluyor. Normal bir matkapla çok güçlü bir matkap olması gerekiyor. Beton delici. Onu ancak alabildik. O zaman işte çok iyi delemediği için dolabı şurada hafif bir boşluk var. Belki kameradan görünüyordur şu anda.
Bu yüzden bunun üstüne ağır bir şeyler koyamıyordum. Sadece Starbucks termoslarımı, kahve termoslarımı koyabiliyordum. Yine aynı şekilde kalsın istiyorum. Bu raflar burada kalsın şimdilik çünkü duvarın arkasındaki delikler çok hem çirkin görünebilir hem de termosları koyacak yerim de yok. Buradaki rafları daha dekoratif kullanayım diye düşünüyorum. Kahve makinesinin üzerindeki. Burada da elimin altında kullanacağım. İşte çaylarım, termoslarım, muglarım dursun diye düşünüyorum. Şimdilik çirkin görünmüyor bu açıdan baktığımda. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama oradan da sanıyorum ki kötü görünmüyor. Belki ileride bir zamanda bu rafları bu şekilde çevirebiliriz. Buraya daha farklı bir şey yapabiliriz ama şu anda bu şekilde benim işime yarıyor. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Buraya mikrodalgayı koydum. Altında da iki tane sepetim var. Hasır. Birisi kapaklı. Abur cuburlarımı koyuyorum oraya. Yanında da hasır sepetinin içerisinde yine patates soğan var. Gözlüğümü takmayı unuttuğumu fark ettim. Birazcık ara ara şaşı bakabilirim. Kusura bakmayın. Onun dışında kahve makinesini buraya, filtre kahve makinesini de yanına yerleştirdim. Şimdilik böyle görünüyor. Burada 3 tane tablom var. Bunları Trendyol'dan aldım. Birisi böyle, bir diğeri. Coffee is a noun, fresh ground heaven, a magical dark substance that turns leave me alone into good morning honey. Diyor ki yani beni rahat bıraktan günaydın balım, günaydın tatlıma çevirir sizin gününüzü diyor. Öyle sihirli bir şeydir. Ve şöyle bir şey aldım. A Guide to Coffee diye kahvelerin anlamlarını, nasıl yapıldıklarını, içinde neden ne kadar bulunduğunu gösteriyor. Bunu da Trendyol'dan aldım. Mesela Americano'da 60 ml espresso, 90 ml sıcak su varmış. İşte espresso'da sadece 30 ml espresso varmış gibi. Bunları şu duvara düşünüyorum. Tabii sizin açınızı değiştirerek yapacağım bunu. Ama önce rafların üzerine yerleştirelim. İki rafı Karadeniz Design diye bir siteden aldım. Asla reklam vesaire işbirliği değil. Ama çok güzel ilgilendiler gerçekten. Daha önce görmediğim bir yerde ve gerçek ahşap geldi. Onun altındakini de hm Home'da çok aradığım bir şeydi. Ancak hm Home'da kalmamış. Sadece siyahı kalmıştı. Ikea'ya yeni gelmiş. Ikea'dan aldım. O zaman şimdi düzenlemeye başlayalım birlikte. Ben rafları silmiştim zaten. Hazırlar, bekliyorlar. O yüzden direkt yerleştirmeye geçebiliriz. Ben şöyle kitap kutulardan aldım. Yanaklarım ne kadar kırmızı görünüyor. Sadece allık değil arkadaşlar. Hava 40 derece falan şu anda. Biraz onun da etkisi var. İki tane böyle kitap kutusu almıştım. Dekoratif açıdan hem salonda hem mutfakta kullanabilirim diye. Şimdilik bir burada deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Videonun altına yorumlarınızı yazarsınız. Şunu kullanabilirsin, bunu buradan kaldırabilirsin. Böyle daha güzel oldu, böyle daha çirkin oldu diye.
Kahvelerimi koymak için böyle bir kavanoz aldım. Vakumu çok iyi bu arada. Bayağı iyi. Açınca da çok güzel kahve kokuyor. Hem kahvelerin kendi kağıdından kurtulmak için hem de dekoratif olarak daha güzel durduklarına inandığım için. Vakumu bu kadar sağlam olmasaydı, şöyle göstereyim, almayacaktım. Çünkü kahveler bozulabiliyor biliyorsunuz ki. Ama böyle güzel oldu. 1 kiloya yakın kahve içerisine alabiliyor. Onu da şöyle koyayım. Bu sarkıtı bitkileri biliyorsunuz zaten. Ikea. Bu benim kendi öğretmenler gününde bana <laughs> Zeynep Alya'nın aldığı çiçeğin saksısıydı. Ben bunu krem rengine boyadım. Çünkü çiçeklerini başka saksıya aldım büyüdükleri için ve bu boş kaldı. İçerisine bunu koyup sallandırabiliriz diye düşünüyorum. Nasıl oldu? Güzel oldu gibi duruyor. Biliyorsunuz büst aşkıma. Burada Hermes var. Ben bunu Cadılar Bayramı'nda <laughs> almıştım. Bu bayağı turuncuydu. Ama ben yine bunu bej rengine boyadım. Altında belli oluyor. Parmağım kalmış orada kurumuş. Onu sonra tekrar boyayacağım. Bunun içine de işte kahve makinesinin gresi yağını falan koydum ki unutmayayım diye. Venüs de var ama hangisi güzel olursa bir deneyelim. Nasıl oldu bilmiyorum. Sanki güzel oldu gibi ya. O Venüs kalsın orada. Zeynep'in bana almış olduğu doğum günümde böyle bir kurulabilen, ne deniyordu bunlara? Müzik çalar değil de. Adını unuttum ya. Hatırlayan varsa yazabilirim. Şöyle kuruyorsunuz. Gramofona benziyor. Çok sevdiğim bir parça. Şimdilik şurada dursun, bunu da yerleştireceğim. Size bunları göstermek istiyorum. Ben bunları kilden kendim yaptım. Bunları da koymak istiyorum oraya. Salonda duruyordu. Burada bir tane boşluk var. Buraya Polaroid fotoğraf koyabiliyorsunuz. İki tane var ama bir tanesi kirli de. Starbucks'ın yine küçük espresso kablarından 103 mililitrelik bunlar. Bundan iki tane var. Bir de büyüğü var. Böyle. Bunları bana Ayşe ile Ferhat almışlardı. Filtre kahve makinemi alan arkadaşlarım doğum günümde. Bunu da yılbaşında almışlardı. Sergilemeyi çok istiyorum. Çünkü çok sık kullanıyorum bunu. Bir tanesi kirli de zaten sabah kullanmıştım daha. Üst raf içinde şöyle bir tablo almıştım. Bu tablolarla birlikte gelmişti. Şöyle bir setim var çay demlemek için. Bu bayağı tozlanmış. Bunu yıkadıktan sonra şöyle yukarıya yerleştireyim diyorum. Ne kadar güzel olur, ne kadar çirkin olur bilmiyorum ama belki de çaylarımı buraya koyacağım. Buraya yerleştirebilirim. Ama bu bayağı tozlanmış dolabın içerisinde. Çünkü kıştan beri kullanmıyorum. 6-7 ay oldu. Biraz da camlar, kapılar açık olunca bizim evin arkası fabrika biliyorsunuz. Her yer toz oluyor. Bunu yıkadıktan sonra belki oraya yerleştirebilirim. Şöyle bir nihale olarak kullandığım kesme tahtası var. Ben bunu nihale olarak kullanıyorum çünkü Biliyorsunuz benim tezgahım ahşap olduğu için ve burası da ahşap. Sıcakta deforme olabiliyorlar. Böyle küçücük bir nihale var. Avcumun bile daha büyük ondan. Ben bunu kesme tahtası var, nihale olarak kullanıyorum. Boyadım bu arada. Çok da güzel oldu. Üzerinde vernikledim. Bunu asayım diyorum. Bunun dışında biz daha nişanlı bile değilken Kapadokya'ya gitmiştik. Yani bir 7 yıl oluyor herhalde. Çünkü Ekim'de evleneli 6 yıl olacak neredeyse. Böyle bir şey almıştık. Çok hoşuma gitmişti o zaman. Hala daha çok hoşuma gidiyor. Bunu da oraya asayım istiyorum. Sonrasında orayı kupalarla dolduralım diye düşünüyorum. Ama kupalarım kirli. Çünkü günde 135 kere kahve içiyorum. Toprak rengi olanı da var. Bunu da bana Gilmore Girls'deki Lorelai ve Rory'nin silüetleri olan bardağımı da arkadaşım Beyza yaptırmıştı. Biliyorsunuz en sevdiğim dizilerden bir tanesi Gilmore Girls ve kahve bağımlılığımın sebebi de Gilmore Girls olabilir. Şimdi size bir de şöyle yakından göstereyim. Suları görmezden gelebilirsiniz. Tam önünde durmuyorum çünkü mikrodalganın camından ayaklarım yansıyor. Hiç hoşlanmadığım bir görüntü. Buraya dediğim gibi patates soğanları koydum. Bunu H&M Home'un çocuk bölümünden almıştım. Aşırı güzel. Mikrodalga burada. Kahve makineleri burada. Raflar da bu şekilde görünüyor. Yukarıya belki daha farklı objeler koyabilirim. Ya da döner bir sunumluğum var. Ahşap, onun üzerine bardakları dizebilirim. Böyle oldu yakında. Şimdi burayı düzenlemek için de sizi güzel bir açıya oturtmam gerekiyor. Şimdi burayı düzenleyeceğiz birlikte. Koymak istediğim termoslarımı koyacağım. Biliyorsunuz ben kahveyle yaşayan bir insanım. Sabah uyandığım kahve, akşam yatıyorum kahve ve uykumu da kesmiyor. Artık bir noktada bırakmam <laughs> lazım biliyorum ama. Yani her şey gibi oldu gibi de diyor ya İlkan, biz seninle bunu konuştuk. Sen sabahları kahve içmeden de uyanabiliyorsun. Bunu fark et ama ben uyanamıyorum. Yani uyansam da kendime gelemiyorum. Bu sebeple çok fazla termos kullanıyorum. Her gün yıkasam da o termosları. Bazen okulda unutuyorum. Bazen arabada unutuyorum. İnip almaya üşeniyorum. Yapıyorum böyle şeyleri. İçi metal olan çok fazla termosum yoktu. Bu termostan 2 tane var bende. Hüseyin'le birlikte almıştık. Yılbaşı serilerini almayı seviyorum zaten. <laughs> Bu da bir diğer yılbaşı serisi. Zamanında ben bu termosları aldığımda belki bunu 25 liraya almıştım. Yani öyle söyleyeyim size. Bunu 200 liraya almıştım ve demiştim ki oha ya, termoslar 200 lira mı olmuş? En son işte Starbucks'ın 20. yılı için bu sene şöyle bir termos aldım. Çünkü termosum gördüğünüz üzere artık her yeri çizildi, eskidi. O yüzden termoslarım hep elimin altında olsun istiyorum. Kahve makinesine de yakın olsun diye bu rafları sökmedim. Şimdi termosları bir yukarıya yerleştireyim. Sadece bu ikisinin içi metal bu arada. Bundan bir tane daha var dediğim gibi, onu anneme verdim. İşe giderken kullanıyor. Ankara'da biliyorsunuz yollar çok uzun sürdüğü için kışın çok iyi oluyor dedi. Ben de annemde bıraktım. Bunları elimin altına direkt buraya.
Yeni Amazon Prime Day indirimlerinden Stanley'nin şu büyük termosunu aldım. Bunu ev için aldım. Hüseyin'le dışarı bir yere çıktığımızda ya da kampa gittiğimizde böyle bir termosumuz yoktu. Eskiden bir tane vardı. Bu anne termosları olur ya, hani köy kahvaltısına gidersiniz çay sınırsızdır, yanınıza verirler. Öyle bir termosumuz var ve artık içi kokmaya başlamıştı. Metal tadı geliyordu. Onu gönderdik çöpe ve bunu aldık. Bunu daha hiç kullanmadım. Çok iyi olduğunu söylüyorlar. Bir fikriniz varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Bunu buraya koymayacağım. <laughs> Böyle çok böyle dev gibi olacak. Çünkü bunu kahve makinesinin yanına koyacağım şimdilik. Şöyle kulpu da kapanabiliyor. Şimdilik kahve makinesinin yanında kalsın. Daha sonrasında onu yerleştirecek bir yer bulurum. Yanımdan hiç ayırmadığım su şişem var. Bunu da oraya, şuraya, yukarıya koyacağım. Şöyle bir çaylarımı koyduğum kutum var. Bunu alt rafa koyayım diyorum. Böyle. Hem kullanımı kolay. Bunun yanına diyorum işte, daha yıkamadım ama şöyle koysak sizce nasıl olur şöyle?
Say anything real nice. It's better not to talk at all.
Hani çay köşesi gibi görünsün diye düşündüm. Belki böyle bir şey yapabiliriz yıkadıktan sonra. Bu köşede böyle kalsın istiyorum. Bu köşe böyle oldu. Kahve köşesine daha ekleyeceğimiz şeyler de olabilir. Şöyle tek başıma zor oluyor. Şöyle. Keşke şu an fikir verebiliyor olsaydınız. Oldu mu böyle <laughs> sizce diyebilseydim. Ama bunu diyemiyorum. Yani kahve köşesi içinde tabloları bu şekilde düşünüyorum. Hem gelenler buradan kahvelere bakıp istedikleri kahveyi yapabilirler. Yani kahve köşesindeki tabloları asmak için mecbur şu an Hüseyin'i bekleyeceğim. Kendim asabilirim ama nasıl göründüğünü bilmiyorum. Çirkin görünsün ya da yamuk olsun da istemiyorum. O yüzden Hüseyin'i bekleyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu renovation'ı beğenmişsinizdir. Dolaplarla birlikte sanıyorum 1200 liraya falan denk geldi. Aldığım bütün aksesuarlar, tablolar, 2 tane dolap, raflar. 1200 liraya bence çok iyi. Çünkü şu ekonomide oraya bir dolap almak istediğimde 5000 liradan aşağıya bulamıyorum. Bulduklarımda kötü oluyor. Hem demir hem ahşap gerçekten hoşunuza gittiyse aşağıya linkini bırakırım. Bana diğer sosyal medya hesabım olan Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Şuraya bir yere Instagram'ımda iliştiriyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, aşağıya yorum yazmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.